Evet arkadaşlar, bugün Clio ikinin kalorifer peteğini değiştireceğim. Petek tam bu koca göğsün ortasında. Tabii bunu buraya koyan mühendis arkadaşa da bir teşekkürümüzü gönderiyoruz. Şöyle peteği göstereyim ben. Şu etiketin olduğu yerde petek var. Zaten şu iki giriş çıkış borusunu görüyorsunuz. Şimdi öncelikle sileceklerin olduğu bu kısmı söküp kalorifer kazanının iki tane somunu var, onları gevşeteceğim. Ardından arabanın içine giren şu iki tane hortumu görüyorsunuz. Onları ayırıp peteğe bağlı, şuradan daha net gözüküyor. Şu bir tane üstte var, bir tane altında var. Onları ayırıp motor kısmındaki işimi şimdilik bitireceğim. Sileceklerin şu kapaklarını açıp şu somunları ayıralım. Silecekleri çıkarmak için onları bu şekilde kaldırmanız gerekiyor. Zaten biraz zorladım mı heh, çıkıyor. Evet, silecekleri çıkardık. Şimdi şu plastik parçaları yerinden çıkartalım. İki ayrı para şekli, parça şeklinde oluşuyor. Şuradan ama filtreyi de çıkartalım. İlk parçamızı aldık. Evet, koca kazan bu işte arkadaşlar. Tabii bizim buraya ulaşmamız gerekiyor. Bu şekilde burada polen filtresi var. Burada fan motoru var. Onun elektrik tesisatı. Evet, bu şekilde ön tarafı çıkardık. Şimdi şuradan bir göstermeye çalışayım. Netleyecek mi? Biraz uzaklaştırayım. Şu gördüğünüz somun tam netlemiyor arkadaşlar, bir dakika.
Şu gördüğünüz somun. Bir. Bir de şurada bir tane var. İki. Bunları sökeceğiz. Evet, evet arkadaşlar, bunu da söküyoruz. İçinden çıkacaklar bu şekilde. Şu şekilde parçayı ayırıp bırakın. Böyle. Kaloriferin bağlantı hortumlarını ayıralım. Rahat çalışmak için hava filtresini sökeceğim. Kazan ile beraber. Ee, ardından o şekilde hortumları çıkarmak istiyorum. Şu iki hortumu kaloriferden ayırıp motor kısmındaki işlemimiz bitecek. Arkadaşlar bu alttaki hortum biraz zorladı beni. Bu şey, bu şekilde iki tane somunu cırt kelepçeye geçirip köşeden sıkarak zar zor çıkardım. Buradan da kaloriferin ne kadar paslı olduğu gözüküyor. Motor kısmında yapacağımız bir şey kalmadı. Şimdi artık arabanın içine geçip döşü dağıtmaya başlayabiliriz. Torpido, döş, ne derseniz artık. Şunları orta konsoldan başlıyorum sökmeye. Şunları köşeye çektiğiniz gibi çıkıyorlar zaten. İlk bunu çektik. Sonra diğer tarafa geçiyoruz. Bunu da böyle çok birden asılmayın. Yavaş yavaş yoklaya yoklaya çıkartın ki hemen böyle kırılmadan çıksın. Şunları alalım. Şu vites körüğünü çıkarmak için şuradan bunu itekleyerek çıkartabiliriz. Şöyle şunu yukarı doğru kaldıralım. Şu bardaklığı çıkardık. Şu soketi ayıralım. Şimdi ortaya çıkardık. Şimdi direksiyonu çıkartıyoruz. Arkasında şuradan klipsleri var. Hem burada hem diğer tarafta. Ama öncesinde şu plastik parçayı, sinyallerin olduğu kutuyu ayıralım. Evet arkadaşlar, direksiyonu da söktük. İlk önce airbag soketini ayırdık. Şimdi kornanın soketini ayırıp sonra şuradaki somunu çıkartacağız.
Bu şekilde ortadaki somunu söküyoruz. Direksiyonu çıkardık. Şimdi bu sinyal kollarının olduğu ve radyo kumandasının olduğu parçayı çıkartacağız. Kumandanın vidasını söküyoruz. Şuradaki soketleri ayırıyoruz. Ardından bunu alacağız. Soketleri çıkardıktan sonra artık üst kısmı sökmeye başlayabiliriz. Şurada bir vida. Bu tarafta. Ardından yanda şöyle gösterebilirsem eğer üstlerde bir, iki, şurada üç, bir de yan tarafta var dört ve bunun altında var. Onları da ayıracağız. Şimdi şu parçayı alıyoruz. Zaten hemen çıkacak bir şey. Aldık baba. Kalsın şurada. Başlayalım sökmeye. Şuradan anlayalım ki şu vidayı gördüğüme göre demek ki birisi bunu daha önce sökmüş. Şu parçayı da alıyoruz. Tabii ki de sökerken video çekmek biraz zor oluyor. Buradan alıyoruz. Üst tarafı çıkardık. Yılların pisliğini görüyorsunuz. Evet.
Şimdi göstergeyi, teybi, klima kontrol panelini ve flaşörün olduğu yeri, konsolu çıkartıp alt tarafa geçmeye başlıyorum. Göstergenin vidalarını söktük. Şimdi şuradaki soketleri ayırıp onu oradan alalım. Evet, söktük. Ulan bunu buraya koyan mühendis var ya. Şimdi teybi alalım buradan. Şöyle teyp geldi. Hemen onun da soketlerini çıkartalım. Şimdi klima kontrol panelinin vidalarını söküyorum. Şimdi ayırdık. Şunu da çıkartalım. Kapı kilidi, dörtlü flaşör, arka camın ısıtıcısı, rezidans. Arkadaşlar artık vidaları sökmeye başlıyorum. Şurada bir, şurada iki, şurada üç. Tam gösteremedim ama artık sökmeye başlıyorum. Biraz şurada görünmez diye çekiyorum. Kapağın altındalar. Buradan aynısı bu tarafta da var. Evet. Bu tweeter hoparlörlerin fişlerini çıkartıyoruz. Burada bir, şurada iki. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi hepsini söktük. Şimdi alt tarafı çıkarabilmek için direksiyon mafsalını aşağıya almam lazım. Onun da şu gördüğünüz bir, iki, dört tane karşı tarafta da var. Onları söküp direksiyonu aşağı alacağım. Evet, alt tarafı da ayırdık. Şimdi bu ön koruma barını çıkartacağız. Sonra şu gördüğünüz kazanı şu yerden inşallah alacağız. Şöyle bir tavsiye. Şu gördüğünüz gibi havanın geldiği yerdeki çıkışlarda süngerler bulunuyor. Bunlar tabi yirmi yıllık neredeyse, on beş yıllık. Bunları şöyle aldığınız kapı bandıyla tekrar yenileyebilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Şuradakiyle.
Torpido iskeletini de boşa çıkardık. Şimdi kazan kendi kendine aşağı indi zaten. Artık bunu buradan bir şekilde, şunu da çıkartayım da bakayım, belki biraz kolay bir şekilde çıkar. Kazanı çıkardık. Şimdi peteği yerinden çıkartalım. Kazanı çıkardık. Şimdi peteği buradan ayıracağız. Hiç değişmemiş zaten, orijinal Denso. Evet arkadaşlar, şu anda peteğe ulaştık. Petek burada. Şimdi tüm bunları temizleyip yeni peteği yerine gelir. Şimdi kabindeki yıpranmış süngerleri yenisiyle değiştiriyorum. Evet, bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi süngerleri yerleştirdim. Yeni radyatörü kale olarak aldım. Orijinal Denso'yu bulmak çok zor. Ama kalede Türk malı, çok kaliteli bir ürün. Artık toplamaya geçebiliriz. Şimdi eski radyatördeki şu plastik parçayı yenisine takalım.
Evet arkadaşlar, içini toparladım. Herhangi bir fire vermeden.